Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Agar.io oynayacağız. Hemen ismimizi yazalım. Emir Pro Mobil Gamer diye MG. Şöyle git diyelim. Tamam. Şimdi bu Agar.io serisine Android'den oynuyorum ben. Bu arada zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Çünkü bazı videolarımda ekrana döndüm. Ana ekrana Samsung tabletle oynuyorum. Her neyse. Konumuz bu değil. Konumuz bu oyun değil tabii de. Şimdi bu oyunda aynı Agar.io taktiği. Zaten Agar.io'nun sadece mobil versiyonu bu. Adamlar çıkarmış, iyi etmiş. Gerçekten benim hastası olduğum bir oyundur. Çok severim ama adam akıllı gelişemem asla. Asla birinci olamam. Aslında iki kere oldum ama onlar da kısa süreli yine tabii. Her neyse, şurada scoreboard'umuz var. Benim en çok hoşuma giden şu scoreboard'da oyunda. Bakın kaçıncı olursak olalım gösteriyor. O çok hoşuma gitti benim gerçekten. Sevdim yani. Her neyse, daha sonra yine aynı şeyler var. Bölünme, feedleme, feedlenme, aynı şeyler var. Aa, Türkiye. Vay. Türkleri gördüm. Daha da iyi oldum ama bir saniye ya, şu şey açık kalmış. Tamam. Üf, ne güzel ilerlemiştik. Türklere de güven olmuyor. Her neyse, burada izler mi izler şimdi. İzlerse laf yok, helal olsun diyelim. Bak 9 gak, senden nefret ediyorum zaten. İzlersen iyi izle ya. Hep yiyorsun. Yani 9 gak'ı severim ama beni yiyorsun. Burada yiyorsun. Yenmek söz konusuyken sevmeyi kim sever? Ne? Ne? Çok mantıksızca oldu. Her neyse. Oyun gerçekten sinir bozucu. Eğlenceli diyecektim. Vazgeçtim. Sinir bozucu. Dur lan dur. 2 dakika, tamam. Devam et. Bu arada internetten kaynaklı bazı takılmalar olabilir. Kusuru oha. Bakmayın. Her neyse, devam edelim oyunumuza. Yes. 100'e kadar bundan sonra tamam, son 50 rakam. Büyüklere sataşmayacağız. Aa, salak geri zekalı. Aa.
Tam da bağıracaktım ya. Ah be yenildim diye. Aa, dünyayı yedim. Zıbalala zıb. Oha. Direkt kaçıncı olduk? 30. Şu anda 28 kişi biz sadece yiyebilir. Gel, ne oldu? Önceden siz beni kovalıyordunuz. Bu ne? Ha, reklam. Tamam, laf yok. Sustum. Devam ediyoruz. İşte gülme komşuna gelir başına dedikleri bu olsa gerek. Bu arada bu oyunları burada eğlenceli YouTuber'lara, büyük YouTuber'ların kanallarında da görmek istiyorum. Geçen videoda duyurdu söylediğim gibi herhalde söylemişimdir. Ben Orkun abi fanıyım. Çok severim kendisini. Çok güzel videolar çeker. Aslen ve şahsen video çekmeye ondan özenerek başladım ben de zaten, sağ olsun. Onunla başladım video çekmeye. Onun dışında işte böyle Murat abidir, Orkun abidir. Onlarda da görmek isterim bu tabletten. Hayır! Hayır! Tabletten oyna şeyi bu. Adı aklıma gelmiyor. Agar.io'yu görmek isterim şahsen. Güzel olur yani. Eğleniriz. Evet. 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 Hayır. Hayır. Evet. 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 Gel sen de. Seni de alayım. Seni de alayım. Sonrasını gidebilirsin. Sen gel. Sen gel. <laughs> Niye peşine düştüm lan haram lokmanın? Oğlum ne güzel gidiyorsun. Ne hep güzel giderken zaten. Öyle gelir birisi tam ortasına vıjt. Neyse işi iyice cıvından çıkardık. Oha! Korktum lan. Sonic. Yürü. Hop. Yürü git. Ananı satayım. Küçük olmak ne kadar kötü bir şey. Ama gerçekte de büyük olmak kötü bir şey. Abi. Heh, tamam. Çok güzel. Hop hop. Tamam. Şimdik. Bir bakayım 5 dakika daha. Daha bu arada arkadaşlar bunda seri yapmayı düşünüyorum. Her bölümde farklı bir konuyla oynayacağız.
Ve büyük ihtimalle de bakın yani büyük ihtimalle bugün iki video birden atmak zorundayım. Çünkü yaklaşık 3 gündür video çekmiyorum. Sebebi ise bilmiyorum. Onun sebebini bilmiyorum işte. Ha doğru, 2 gün hani o 3 günün ikisinde de iftara davetliydik. Birinde boştum ama çekmedim. O boş olduğum zaman da bilgisayarı açmaya çalıştım. Çünkü bu aralar bilgisayara fazla girmiyorum. Bildiğiniz üzere bu kanal üzerinden videolar çekiyorum. Bu arada arkadaşlar aşağıda linki olması gerek. Kardeş kanalımız Tekno Gamer'ın Arena PvP videosunu izleyebilirsiniz. Gerçekten onda da güzel iş başarmıştı Kerem arkadaşım. Yani onun kanalına da abone olup videolarını izlemeyi unutmazsanız kendisi de sevinir, ben de sevinirim. Her neyse biz devam edelim. Şu an bize kaçıncıyım? 44. Tamam. İyi. Birkaç kişi daha yemem. Birkaç gerçek kişi yemem lazım. Şu soruyu yersem gerçekten çok güzel olacak. Sir. Niye kaçıyorsun sir? Sir bıyıklı adam. Oo baby. Kaç kaç. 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 Şu anda hissettiğim şeyler var ya, kimse hissetmiyor. Abi oha, dünya sen kaçıncı? Tamam bölünebilirsin, bir şey yok. Sen beni yersin Wojak, niye beni kovalamıyorsun? Bak bölünürsen küserim. Barışmam bir daha da. Bu arada arkadaşlar bunu da söylemeyi unuttum. Bunu ayarlar sekmesinde. Mesela şu yönde bıraktığınız zaman böyle otomatik gidiyor. Öyle bir ayar vardı. Ben onu kapattım. Çünkü pek lazım olmuyor bana. Sen onu ye. Siz onunla kapışın. Kaçtım. Ah, yes. Kaçmayı başardım. Slak. Slak. Ben de kuru. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seni yiyeceğim. Seni yerim. Yiyemem. Yiyemem. Vazgeçtim. Hayır. Hayır, sakın düşündüğün şeyi yapma. Sakın düşündüğüm şeyi yapayım deme. Oh, sağ elimle oynamaktan ellerim şu an aşırı derece bir şey oldu. Ben bölünmeyi arkadaşlar 400'den sonra başlıyorum. Bölünmeyi 200'den 400'den önce veya 500'den önce tavsiye etmiyorum size. Söyleyeyim, saniyede yeniyorsunuz. Gel gel gel. Gel şerefsiz.
Nasıl iş bu ya? Üf. Gel. M. Sen gel. Oo, fena fake attım. Abi benim sana ne zorum vardı? Her neyse, böylece göstermiş oluyoruz bunu da. Evet işte bu stop on this, ha bu. Bunu açmıştım ben. Bırakınca durmak ama bir kapayalım. Bu arada bunlar da mesela bu sağda diyor. Ben bunu sağda sağda mıyım? Ne ki? Anlamadım ben. Bakalım sol yapalım. He, şu oynama kısmını değiştiriyor. Bakın bıraktım. Bir saniye ben şöyle göstereyim. Abi hayır yanlış. Ayarları şu sağ üst köşeye koysalar çok güzel olurdu. Hemen ismimizi yazalım. Emir PRO MG. Evet. Şimdi şöyle gidiyoruz mesela. Şöyle bıraktık gidiyor. Öyle yani. Öyle bir fantezi. Güzel. Oh, wow, wow, wow. Aman gel gel yavru kuş. Yok gelme. Yemeyeceğim seni. Bugün hani demiştim ya her şeyde videoda farklı bir konuyla geleceğim. Bugün bir konumuz yok maalesef. Yeni başladık zaten. Bu yüzden bundan sonraki videolar için geçerli bir konu olayı olacak. Bak bu namussuz benim büyümemi bekliyor. Benim büyümemi bekliyor. Beklemiyormuş lan. Yemeyin lan. Cia seni yiyeceğim. Yemeyeceğim. Şimdi şöyle aşağı doğru bırakalım. Şu tarafa. Ha, fakeledim. Bu bölüm böyle sessiz geçebilir yani. Zaten oyunda şarkı ses bir şey de yok. Tvoja Star'a sen beni yemeye çalışmıştın değil mi? Gel gel. Gel. Bölüneceğim ama seni feedlemiş olacağım, ondan korkuyorum.
O ne lan? Ha salak. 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 Hayır. Hayır. Her neyse arkadaşlar, bu bölümünde bu kadarlık olsun. Dediğim gibi kardeş kanalımız Tekno Gamer'ın Arena PvP videosunun linki aşağıda. Ayrıca kanalının linki de aşağıda. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. O da güzel videolar çekiyor. Minecraft serilerini izleyebilirsiniz. Onun da videolarını beğenip ona da abone olabilirsiniz. Her neyse. Tamam o zaman bu bölümde sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni kanal biliyorsunuz zaten. Yakında fotoğraflarını da koyacağım ama şu anlık bilgisayarımda küçük bir sıkıntı var. Bilgisayarımdan internete bağlanamıyorum. O yüzden Emir Pro kanalıma da yayınlayamadım şeyi. Bir dakika, isim gelmedi aklıma. O duyuru videosunu maalesef burada gören artık şey yapacak. Her neyse, dediğim gibi işte yeni kanalımı da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz aynı şekilde sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.